Sana bir üzücü haberim var.
Ne abi?
Doktorla şimdi konuşup geldim. Bunu sana söylemek istemiyorum.
Neden abi, neden?
Çünkü doktorlar bana hayal kırıklığı yaşattılar. Çok üzüldüm bunu duyunca.
Üzülme abi. Bana göre üzülmek yakışmaz sana.
Doktorlar senin bir daha bir daha yürüyemeyeceğini söylediler.
Neden?
Sebebini bilmiyorum. Ama ben seni en iyi hastanelere götüreceğim. Buna şüphen olmasın.
Abi, biraz yaklaşabilir misin?
Tabii.
Biraz yaklaş abi. Beni affet.
Yapma. Hayır. Allah kahretsin.
Sağ olsun abi.
Dostlar sağ olsun.
Tamam. Sadık abi hastaneye giriş yap.
Tamam abi. Cenaze işlemlerine başlayın hemen. Dostlar sağ olsun.
Çocuklara söyle cenaze işlerini yapsınlar.
Söyledim abi. Buyur abi.
Boss, sənə bir şad xəbərim var.
Eşidirəm.
Abdulun qardaşı ölüb.
Abdul da qardaşı kimi ölməlidir.
Nə düşünürsən, boss?
Heç nə, qəbristanlığa hücum eləmək lazımdır. Onların hamısını bir-bir öldürmək lazımdır. Azərbaycana onlar nədən narkotik keçirir?
Göstərərik.
Gəl.
Abi baskın yedi.